Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft One Block başlıyoruz. Seni yani e, oyunumuz, kanalımızın ilk serisi. Bir konuşamadım be. Şöyle ufaktan başlayalım. Abi çok kişi biliyordur bunu. Hatta çok kişi demeyeyim, herkes biliyordur bunu. YouTube'da bir aralar acayip trend, trend oldu ve ben başlıyorum. Ve ilk video. Bir elma, üç adet buğday tohumu çıktı. Güzel. Kazanım. Arkadaşlar şu an elimde iyi bir edit programı olmadığı için, hatta edit programı olmadığı için direkt e, videoları editleyemiyorum. Bu yüzden blok, yani böyle blok kırdığım, durduracağım kısımları şu şekilde yapacağım. Şöyle. Eğer bundan rahatsız oluyorsanız gerçekten çok yani gerçekten çok özür dilerim ama yapabileceğim başka bir şey yok gerçekten. Ve bu oyunu yani ve bu haritayı çok iyi e, oynamıyorum, yani oynayamıyorum. Daha önce çok kez başladım. Çok uzun ömürlü olmadı ama inşallah bu çok uzun ömürlü olur. Sona kadar gidebiliriz. Şöyle. Merhaba domuzcuk. Domuz domuz domuz. Şimdi bak bunu böyle, bunu böyle. Sen biraz yana kay. Domuz. Domuzcuk. Şunu bir alayım. Arkadaşlar ben bir videoyu dondurayım. Şu çimen bir yayılsın, sonra hiç şey olmuyor. Biz burada domuzcukla halay çekerken bekleyelim bunu. Arkadaşlar şöyle bir patikamız şeyden oldu, torpaktan. Yani şey çimenden. İki meşe fidanım. Domuzcuk meşe fidanı çıktı, halay çekelim domuzcuk. Oley. Şimdi geldim. Bir graftım gel bile. Bunu geldim bunu da. Çekil misin domuzcuk? Lan çekil lan domuzcuk ha. Böyle koydum. Şöyle bir adayı genişletelim yoksa kalpten gideceğiz. Kalpten gelecektik yoksa. Şöyle bir de buraları kütleştireyim abi. Of, tam yetti.
Şimdi şunları al. Tık. Şimdi abi ilk önce bir kazma yap. Yapmasaydım keşke. Şöyle bir balta yaptım. Şöyle yapıp, şöyle yapıp, şöyle yapıp, şunu da böyle alırsam mükemmeliydi. Şimdi seni kırarsam, alıp bunu buraya koyarsam bence güzel oldu. Değil mi domuzcuk? Pembiş domuz. Evet. Ben kıracağım. Güzel bir şey çıkana kadar durduruyorum. Evet arkadaşlar geldim. Ha. Şey dedi. Gravel'lar düşüyor dedi. Altına bir blok koyman lazım dedi. Belki bu sana yardımcı olabilir dedi. Bana su kovası verdi. Domuzcuk. Çok kötü işler yapıyorsun domuzcuk. Küçük domuzcuk. Olabildiğince fazla gravel elde etmek istiyorum. O yüzden şey. Çünkü arkadaşlar gravel'larla iste yani gravel'lar çok önemli bu seride. Çünkü oyunda çakıl yani çakıl ve iki yani iki toprak iki çakılı birleştirerek şuralara da çakıl koyuyoruz odun koyduğum yerlere. Şöyle yaparak dört tane ee, böyle çakıllı toprak elde ediyoruz. Bu çakıllı toprağı da çapalarsak şey oluyor. Normal toprağa dönüyor. Yani iki gravel'ı iki toprağa çeviriyoruz. Bu yüzden acayip fazla şekilde önem barındırıyor. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi ben bunu kıracağım. Ben niye onu çimenliği kırdım ki? Hey, ben malim, ben malim, ben malim. Evet. Bu bir şey bakın. Buraya bir şey yaptım ya. Yap. Dur. Ben buraya bir şey yaptım. Buraya spawn oluyor. Bir de size dediğimi göstermek istiyorum. Şöyle yaptık. Bunu da böyle yaptık. İri taneli toprak. Sonra geldik. Bakın. E, dört toprak harcadık arkadaşlar. dört de gravel harcadık. Çapımızı yaptık. İri taneli toprakları koyuyorum şöyle. Şimdi bakın. Bunları şöyle çapalıyorum ve normal toprağa dönüyor. Anlatmak istediğim de buydu size. Ufaktan gece oluyor.
Ready for an adventure. Bedrock çıkacak kesin. Aa, şey bundan sonra Bedrock çıkıyor. Benevolent Gift. Bir adet meşale, kütük ve meşe fidanı. Teşekkür ederim. Gerçekten ihtiyacım vardı. Bunu böyle de koydum. Aydınlandı da. Upgrading. Eight, nine. Evet. Artık arkadaşlar birinci sekmeye geçtik. Yani the plains. Çevirince de yani şey oluyor. Orman var ya, düz orman. Meşe orman. Heh. Ya. Onun düzlük arazisi oluyor. O. Normal klasik doğa. Burada bol bol hayvan çıkacak diye hatırlıyorum. O yüzden şöyle bir bunu kırıyorum. Neden kırdığımı anlayacaksınız şimdi. Böyle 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 yaptım. Çünkü arkadaşlar koyun çıkarsa koyun kırptığımızda çimen kemirmesi gerekiyor ki yünü tekrar çıksın. Bu yüzden şunları birazcık aldım. Şöyle birazcık şundan yaptım. Bu arada şey çıkart. Aa, yok mu hiç? Bakayım. Aa, yokmuş. iki, üç blok yeterli açıkçası. İleride daha iyi düzenle. bir, iki, üç. bir, iki, yani. Tek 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 tek. Arkadaşlar hep Keep Inventory'de oynamaya alışmışım. O yüzden böyle atlıyorum, kaçıyorum, şey yapıyorum falan. Çok sorun yok. Kaç oluyor? dört oluyor toplam. bir, iki, üç, dört. Koşmuyorum da. Şu tek bir tane elmam var yemek olarak. Şimdi bu meşe tahtaları da çevirdikten sonra bunları meşe basamağı yapıyorum. Böyle. Sonra buraya gelip toprakla kaplıyorum. Biraz daha odun vesaire çıktıktan sonra ayarlarız onu.
Ben gene kırmaya devam ediyorum. Olağanüstü bir durum olmadığı sürece açmam geri. Arkadaşlar yaklaşık bir on yirmi saniye geçti ve bir tane daha arkadaşımız eklendi. Domuzcuk bir, domuzcuk iki. Ee, şimdi birazcık şey topladım. Odun vesaire. Ne haber domuzcuklar? Şöyle biraz daha kısayım. Çünkü biri geldikten sonra diğeri de çok kolay geliyor. Bu yüzden şöyle sohbet ede ede güzelce. Bakın domuzcuklar, sakın aşağı düşmeyin. Yanarız. Yanmayın, yanarız. Vallahi esah diyorum, yanarız. Ben de bu aralar bir şive geldi ya. Şurayı da bir bitireyim. Ne kadar erken bitirmek o kadar karlıdır. Kırmaya devam ki. Kır, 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 kır. No. Maurice. Aman düşme kuzum. Arkadaşlar ben birazcık tekrar kapatıyorum. Çünkü bakın on dakika oldu direkt video. Bu videoyu kısa ama gerçekten güzel bir video yapmak istediğim için durduruyorum. Arkadaşlar geldim. Ee, birazcık malzeme topladım da burada baya hayvan doluştu bu arada. Tabuk. Tabuk nerede? Heh. Yani tabuk öldü sandım. Tabukla, tabuktan bir tane olsa yeter zaten, yumurtalarıyla onları çoğaltabiliriz. Domuzlar zaten çok basit çiftleşmiyorlar ama iyi et veriyorlar. Bu yüzden bunlar da lazım. Koyun zaten bizim. Bu olmazsa yanarız. Yani. Ee, o yüzden şimdi bir çit yapmayı düşünüyorum. Şunları ve şunları kullan. Şimdi geliyoruz, birazcık çubuk craftlıyoruz. Çubukları orta. Ve on sekiz tane. Daha çok lazım, daha çok lazım. Daha çok, daha çok, daha çok, daha çok. Şimdi gelelim. Ne yapacaktık? Şöyle yapacaktık. Böyle koyup böyle alacaktık. Bunların sanırım hepsini kullanacaktık. Hadi. Aa. Bir. Lütfen. dokuz tane yet lütfen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane daha yeterli olur. Bir tane daha yeterli oluyor.
Çit kapısı lazım. Tam yetiyor. Ee, arkadaşlar ben bir tane daha, yani bir tane odun lazım. Biraz suskunum, kusura bakmayın. Reis çekilsen önümden. Aga sağ olasın bak. Cansın ciğersin de bir adet odun versene meşe. Bak meşe ver, çok iyi olur. Abicim meşe odunu lütfen. Meşe odunu. Meşe odunu. Lan meşe odunu. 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 Abicim çıkmıyor. Gelme lan, istemiyorum meşe odunu, meşe odunu ya. Kuş geldi. Kuş da olur, tamam, okey to no problemeto. Hop. Hop hop. Ya abi biraz daha mı? Ha, tamam şükür. Vallahi sinir oldum ya. Böyle yaptık. Hepsini bir taşımam lazım, taşımam. Oo! Sen cansın. Vallahi sevdim. F üç G miydi? Yok. F üç B'ydi sanırım. Şunu hop. Evilişko. Gel. Ee, kim gelsin şimdi? Ee, Möcük sen gel. Ne? Çünkü senin derine ihtiyacımız var. Eğer deri çıkmazsa boku yedik. Yani ah. Arkadaşlar. Kaç.
Şöyle. Domuzcuk. Come here domuzcuk. Going to mükemmel place domuzcuk. Lan tavuk çıkma. Tavuk. Ama bak benim de ne var? Bende ne var? Geleceğim. Oradaki do e, oradaki domuzu bir Allah rahmet eylesin, çıkın arkadaşlar. Rest in peace. Eyvallah. Etçik. Heh. Bir etçik bir şey. Arkadaşlar buraya bot koyuyorum. Creeper Creeper çıkarsa sıçarız çünkü. Şöyle. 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 Ah, ucu ucuna yetti. Şimdi ufaktan yapamıyoruz. Odunumuz bitti. Bir de ben şu sandığı alıp şuraya koymam lazım. Çünkü bu eşyalar acayip şekilde önem arz etmekte. Ve ben bunları kaybedersem seri biter. Şu an her hayvandan iki tane olacaktı. Tavuğu önemli değil zaten. Bundan sonraki bir mantar falan çıkar herhalde. Tam hatırlamıyorum. Bayağı oldu izlemeyeli. Güzel güzel. Bu seviye seriyi istenirse devam ettiririm arkadaşlar. Anam anam, bunlar bizim çocuklarımız. Hop. Arkadaşlar şu an gayet iyi başlangıç yaptık. Normalde yarım saat debelenirdim. İki tane bu reisten, bir tane bu reisten. Bu zaten pırtlayan reis. Burada iki tane dirici reis. Burada da iki tane M, MC reis. M ve M reis. Arkadaşlar bir tane böyle kendime evcil tavuk sahiplenmek istiyorum. Onu bunun içine koyacağım. Tavuk çıkarsa bir tane daha. Şöyle. Arkadaşlar bir sonraki upgrade'i geçtikten sonra bu videoyu bir sonlandırırız. Hatta bir sonraki upgrade değil arkadaşlar. Şey yapacağım. Seni şöyle koy. Hı. Bir sonraki update değil. E, şey yapacağım. Ee, birazdan şey yapayım. Ee, şey yapacağım. Ee, ya ne konuşamıyorum ben ya. Arkadaşlar ben odun şeyini ayarlayayım. Heh. Rest in peace. Domuzcuk. Seni buna so girmem lazım. You need. Heh.
Eyvallah domuzcuk. Odun yerini yapayım. Öyle çıkayım. Uy, havuç çıktı arkadaşlar. Havuç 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 havuç. Çıp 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 çıp. Şöyle. Kıralım, kıralım, kıralım. Video kaç dakika olmuş? on sekiz dakika. yirmi beş dakika, yirmi dakika yapalım videomuzu. Bence yeterli. Ben e, birazcık kasayım, geliyorum. Arkadaşlar merhaba, geri döndüm ve bakın ne var burada. Bu bizim artık evcil hayvanımız. Bunun ismini yorumlara yazın arkadaşlar. İsmi ne olsun bu reisimizin? Tavuk Reis. Tavuk Reis. Arkadaşlar Tavuk Reis'i bir isim bulun arkadaşlar. Şu anlık ona Tavuk Reis diye hitap edeceğim. Siz bana güzel bir isim bulmanızı istiyorum. Çünkü tavuk, anladın mı abicim? Tavuk yani. Bir de bir tane koyun geldi, öldürdüm onu. Her şey çoğu hayvanın iki tane olduğu için. Hatta arkadaşlar bu değil. Bekleyin. Bir mucize yaratacağım. Niye orada? Burada. Gel bana, gel babana, gel babana, gel babana. Hop. Şimdi. Şimdi sizin çocuğunuzu evlat edineceğim. Efsanevi bir an. Seni geldim. Şöyle uzağa bir yere koyayım. Oh, düşeceğim sandım bir an. Gel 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 gel. Alo. Şşş. Me. Gelin gelin gelin. Gel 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 gel. Yumurta. Çıkmadı. Neyse. Arkadaşlar ben hatta kaçıncı dakikadayız? yirminci dakikaya gelmişiz. Ufaktan burada bitirimi yapayım. Bir sonraki bölümde yaparız artık. Şöyle tam burada. Ee, F üç P bir kapak fotoğrafı alayım.
F bir. Şöyle F iki. Tamam. Kapak fotoğrafımız bu. Yok. Yani. Evet arkadaşlar. Minecraft Survival yok. Minecraft One Block Survival, One Block Skyblock serimizin ve kanalımızın ilk bölümünün sonuna geldik. Alkış alkış alkış. Çayımdan da koyayım biraz. Böyle videoyu bitirmeden önce. Oh. Evet arkadaşlar. Bir sonraki video için like istemiyorum zaten, kanalın serisi. <laughs> Ee, ama atarsanız gerçekten çok güzel olur. Yani sevinirim atarsanız like. Ee, öyle. Bu arada e, son bir, bir şey daha soracağım. Oyunu bu şekilde mi oynayayım? Yoksa Shader'la mı? B C L Shader'ıyla mı oynayayım? Ay doğru, benim sürümde B C L çalışmıyordu. <gasps> Arkadaşlar ben geliyorum oyun açıp. Evet arkadaşlar geldim. Ufak bir tarih ta, talih talihsizlik oldu daha demin görmüşsün. Ee, yanlışlıkla shader açayım derken oyundan attı. Neyse. O zaman bir sonraki videoda açamayacağım. bin on altı dörtte çalışmıyor shader'ım. Hmm. Neyse arkadaşlar. Ee, arkadaşımıza isim bulun. Hatta Discord'da ben bunu soracağım. Şöyle bir ekran fotoğrafını da alayım. Yani fotoğrafını alayım, soracağım. Evet arkadaşlar, bu arada e, açıklamaya ve yorumlara sabitlediğim linkten Discord sunucumuza gelebilir ve şey, eğer bu videodan geldiğiniz bana D M'le belirtirseniz V I P üyelik kazanacaksınız. İlk beş gelen kişiye V I P üyelik veriyorum. Şöyle Discord sunucumuz da şöyle. Ee, böyle bir sunucumuz. Böyle bayağı kadar kişiyiz. Ondan sonra başka ne var? Ee, başka bir şey yani sunucumuz böyle. Bay, yani çok kişi yok ama bazı kişi, yani bayağı kişi var. Böyle moderatörlerimiz var. Sonra burada ses kanallarımız var. Burada sohbet edebilirsiniz. Ee, yayına, yayın açacağım zaman bu kanalda oluyorum. Video kayıt kanalını açtım. Burada videoyu çekeceğim. Burada işte kanallarımız falan var. İlk gelen beş kişiye şöyle bir V I P üyelik Doğukan'dan göstereyim.
Şöyle V I P üyelik vereceğim. Kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar. Çok uzattım değil mi çıkışı? Neyse arkadaşlar. Bir de şöyle tam diye alayım. Arkadaşlar acayip fazla boş uzattım. Gerçekten çok yani kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. İyi akşamlar.